Herkese merhabalar arkadaşlar, iyi çalışmalar. Bugün sizlerle birlikte çember, benzerlik ve trigonometri bilgisi gerektiren çok güzel bir soru yorumlayacağız. Hemen çözümüne başlayalım. Öncelikle soruyu kısaca okuyalım ve eksik bilgi varsa gösterelim hemen. A N'nin dört, B N'nin dokuz santim olduğunu söylemiş, şekilde göstermiş. A B ile C D'nin dik olduğunu söylemiş, yine şekilde göstermiş. Fakat şuradaki eşitliği şekilde göstermemiş. Ben buradaki yayın ölçüsüne alfa dersem şuradaki yayın ölçüsü iki alfa olacak. Hemen şekilde de gösterelim bunu. A C kısmı alfa, burası iki alfa oldu. Daha sonra benim buradaki açıları ve kenarları kullanabilmek için bazı üçgenler oluşturmam lazım. Bunları da nasıl oluşturacağım? Bir tane A'dan D'yi çizeceğim. Hem kenar uzunluklarını bildiğim hem de karşıdaki yayın ölçüsünden D köşesinin açını, açısını bulabildiğim bir tane üçgen oluşmuş oldu. Aynı şekilde buradan buraya çizdim A'dan C'ye. Şuradaki A açısının ölçüsünü karşıdaki yaydan yine bulacağım. Daha sonra bir de C'den B'ye çizdim. Yine buradaki B açısının ölçüsünü karşıdaki yaydan bulacağım. Tabii çevre açılarının ölçüsü gördüğü yayın yarısı olduğundan ben şuradaki alfaları iki ile çarpayım ki işim daha rahat olsun. Buraya iki alfa diyeyim. Buraya da dört alfa diyeyim. Şimdi B açısının gördüğü yay iki alfalık yay. Demek ki burası alfa derece olacak. Yarısı kadar. Aynı şekilde şuradaki açının gördüğü yay dört alfa. Yani yarısı kadar olacak. iki alfa olacak. Şu dört uzunluğunu da aşağıya alalım. Karışmasın. Daha sonra D açısının gördüğü yay iki alfa. Burası tekrar alfa olacak. Şimdi ben burada dört, dokuz ve x'i biliyorum. Şuraya da ben k diyeyim. Fark ettiyseniz şu iki üçgende tan alfayı ve tan iki alfayı bulabiliyorum. E, tan iki alfayı da yarım açı formülünden açıp oradan k değerini bulabilirim. Önce tan iki alfayı yazalım. Tan iki alfa eşittir. Şuradaki üçgende karşı bölü komşudan k bölü dört geldi. Tan alfayı yazalım. Şuradaki üçgenden karşı bölü komşudan k bölü dokuz geldi. Daha sonra tan iki alfayı açalım. Tan iki alfa iki tan alfa bölü bir eksi tan kare alfaydı. Tabi bu da eşittir. Tan alfa yerine şuradaki k bölü dokuzu koyayım. Üst taraf iki k bölü dokuz. Alt taraf bir eksi k bölü dokuzun karesi yani k kare bölü seksen bir oldu. Bu da eşittir neymiş? K bölü dörtmüş. Tan iki alfa eşitmiş. Şimdi şurayı bir hesaplayalım kısaca. bir kere seksen bir, seksen bir. Üst tarafı eklersem seksen bir eksi k'nın karesi bölü seksen bir oldu. Ters çevirip üsttekiyle çarpalım. iki k bölü dokuz çarpı seksen bir bölü seksen bir eksi K'nın karesi oldu. Bu da eşittir yine K bölü dört. Buradaki seksen bir ile buradaki dokuz sadeleşsin. dokuz kalsın. E iki tarafta da çarpı K var. Şunlar gider. Burası bir olur. Şurayı da biraz düzenlersek on sekiz bölü seksen bir eksi K'nın karesi oldu. Yan tarafta bir bölü dört oldu. Burada içler dışlar yapalım. yetmiş iki eşittir seksen bir eksi K'nın karesi oldu. K'nın karesini bu tarafa, yetmiş ikiyi buraya atalım. K'nın karesi dokuz. K da buradan üç oldu. Eksi üç neden olmadı? Çünkü K bir uzunluktu. Gelelim buraya. Silip eksi üç yazalım yerine. üçü yazdık. Daha sonra şuradaki iki üçgene bakalım. Şimdi iki tarafta da alfa açısı var. Demek ki tan alfaların birbirine eşit olması lazım burada. Tan alfa eşittir diyelim. Önce şuradaki üçgende üç bölü dokuzdan tan alfa bir bölü üç çıkar. Aynı şekilde şuradaki üçgene bakıyorum. Tan alfa karşı bölü komşudan dört bölü x çıkar. E burada birin dört katı varsa şurada üçün de dört katı olacak. X'e buradan ne çıkması lazım? on iki çıkması lazım. Yani doğru cevabım on ikiymiş.